Merhabalar sevgili gönül dostları. Size orijinal değişik bir şey yapayım istedim. İlk videoma evimde sıcacık odamda video çekerek yani değil, sizlerin karşısına Hollanda soğuğunda çıkayım istedim. Diğer videolarda gördüğüm gibi başka birine bakıyormuş gibi veya işte efendim yazılanları <laughs> bir yerden okuyaraktan yine röportaj havası vermek yerine direkt <laughs> kopya çekerekten devam edeceğim. İsmim Kerim Aynur. bin dokuz yüz yetmiş altı Giresun doğumluyum. yirmi iki senedir Hollanda'da yaşıyorum. Son iki senedir de psikolojik danışmanlık ve aile danışmanlığı yapıyorum. Bilgi ve birikimlerimi sizlerle paylaşmak için kolları sıvadığımda şöyle bir YouTube'a bakayım kim ne demiş. Tekrara düşmeyeyim, söylenenleri söylemeyeyim istedim. Her ne kadar tekrara düşmek istemesem de şu da bir gerçek ki insanlar farklı kişiliklere sahip ve anlatan da an, dinleyen de farklı kişiliklere sahip olduğu için herkesin verdiği mesaj herkese aynı şekilde gitmiyor. İşte sesini beğenmiyor, duruşunu beğenmiyor, gülüşünü beğenmiyor vesaire. O yüzden bazen de tekrara düşebiliriz, kusura bakmayın. Ama orijinal videolarla karşınızda olacağım. Başka yerde duymadığınız şeyleri söylemeye gayret edeceğim. Şimdi diğer e, insanların yaptığı videolara, psikolog olsun, kişisel gelişim, motivasyon ne derseniz deyin. E, bu tür videolara baktığımda e, ve yazılanları okuduğumda bu tür videolardan nefret ettiğinizi fark ettim. E, o yüzden ilk videomun konusu psikologlardan e, neden şifa bulamıyoruz? E, kişisel gelişim videolarından neden nefret ettik? Aynı zamanda kişisel gelişim kitapları da keza neden ihtiyacı tam olarak karşılamıyor gibi sorulara e, cevap vermeye çalışacağım. İlk e, videomuz inşallah bu şekilde başlayacak. Bu videoyu çok önemsiyorum. Lütfen sizler de zaman ayıraraktan dinlerseniz sevinirim. Tabii ki bu videolardan şifalanmak isteyen sizlersiniz. Fakat ben yine de doğru bir şekilde anlaşılmaya özen gösteriyorum. Bu manada siz de lütfen elinizden geleni yapın. Ayrıca e, uzmanız diyerek çıkıp konuşanların sizlere karşı bilinçli bir şekilde veya bilinçsiz bir şekilde yaptıkları hatalar yanı sıra vatandaşlar olaraktan yaptığımız hataları da burada dile getireceğim. Bu şekilde psikolojimizi anlamamızın, sıkıntılarımızı bulmanın yol ve yöntemleri de biraz belirmeye başlayacaktır. Düzeltilmesi gereken o kadar çok şey var ki sevgili dostlar. İlk olarak bu yanlışların neler olduğunu anlataraktan başlayalım istiyorum. Öncelikle kişisel olarak yaptığımız hatalar, bu çok önemli diye düşünüyorum. Öncelikle iğneyi kendimize, çuvaldızı başkasına batıralım. En ciddi problemlerimizden biri, başta sizlerin maalesef uzun videolardan sıkılıyor olmanız. Ben elimden geleni yapacağım videoları kısaltmak için ama söz konusu psikoloji ise sevgili gönül dostları, sorunların araştırılması, elde edilen bulguların değerlendirilmesi, Yolumuzu nasıl yürüyeceğimizin belirlenmesi ve aynı zamanda da takibi gerekiyor. Ki burada bir süreçten bahsediyoruz ve bu sürecin de yine kontrol edilmesi, alınan kararların e, sağlıklı bir şekilde uygulanıp uygulanamadığını kontrol edilmesi gerekiyor. Yani e, burada altı çizilmesi gereken e, cümle şu: kişisel gelişim bir süreçten ibarettir. Bu süreçte travmalarımızın tespiti çok önemli. Bunun yanı sıra çok önemli olan başka, bir başka konu da toplumun bize yüklediği yanlış inanışlardan kurtulmamız gerektiği. Bunların da tabii ki tespiti ve e, kurtulmaya yönelik çalışmalarının yapılması gerekiyor. Bunlar olmadığı sürece, yani bu e, travmaların bulunup e, halledilmemesi ve e, efendim toplumun verdiği negatif kodların ne olduğunu bulunup e, ve çözülmemesi durumunda size burada e, ne türlü motivasyonlar verilirse verilsin bunların maalesef işlemeyeceğini size yüzde yüz garanti edebilirim. Örnek olarak bir video gördünüz ve şöyle sesleniyor. İşte efendim karınıza küçük sürprizler yapın, onu mutlu edin ki siz de mutlu olasınız. Şimdi e, aslında çok güzel bir cümle gibi kulağa gelse de bunu duyan vatandaş eşine ha hemen gideyim onu mutlu edeyim, sürprizler yapayım diyemeyecek. Niye diyemeyecek? Şöyle bir inanışı varsa diyemeyecek. İşte efendim çok yüz verme şımarır, şımarır tepene çıkar gibi kodlarla büyütülmüş, çevresinde bu türlü inanışlarla büyümüş bir erkek karısına hoş sürprizler yapmasını bekleyemeyiz. Çünkü her seferinde kulağına bu yanlış kodlar gelecektir. E, Kafasının bir tarafı ona diyecektir ki hayır şımarır. Negatif kodlarla büyümüş bir erkek maalesef bu türlü motivasyonlardan etkilenmeyecektir. E, Çiçek almayacak efendim veyahut e, karısına iltifat etmeyecektir. Videolarda neden faydalanamadığımızı izah ettik. Bir de bu işin kişisel gelişim kitapları boyutu var. Kişisel gelişim kitapları okuyan danışanlarımdan şu serzenişi çok duyuyorum. İşte felence yazarı beğenmedim, felence kitabı beğenmedim şeklinde ifadeler e, duyuyorum. Bu kitapları okuyan insanların kişisel gelişimin bir süreç olduğunu bilmemelerinden kaynaklanıyor e, bu kitaplardan faydalanılamaması. Çünkü kişisel gelişimin e, hangi aşamasına e, hitap ettiğini o kitabın bilmiyoruz. X kitabını aldınız, çok güzel motivasyon cümleleri var, okudunuz ama yarıya geldiğinizde veya kitabı bitirdiğinizde diyorsunuz ki ben bu kitaptan hiçbir şey anlamadım. Tamam iyi güzel diyor da nasıl? Tamam güzel tespitleri var ama ben bunu nasıl yapacağımı bilemiyorum gibi sıkıntılar yaşıyor insanlar. Yani rastgele aldığımız bir kitabın kişisel gelişim yolculuğumuzun hangi aşamasında olduğunu bilmediğimiz zaman veya kişisel gelişimin bir süreç olduğunu bilmediğimiz zaman bu kitaplardan istifade edemiyoruz. Veya bu tür video paylaşım veya kitaplardan o anlık bir e, fayda sağlamışsak da bile bu sürdürülebilir olmuyor maalesef. E, Sizler de acı bir şekilde tecrübe etmişsinizdir diye tahmin ediyorum.
Örnek vermek gerekirse mesela çok sık duyduğunuz bir cümle, benim en azından çok, çok sık duyduğum bir cümle, sen yürü yol sana görünür. Bazı insanlar önünü göremiyor, yolu göremiyor. <laughs> Hangi yol, neden bahsediyorsun gibi serzenişlerde bulunabiliyor. Başarıya ulaşmanın beş altın kuralı en sevdiklerim bunlar benim. Hani işte efendim erkeklere söylenmemesi gereken üç cümle, kadınlara söylenmesi gereken on cümle. <laughs> Evet, sevgili dostlarımız da bizi yalnız bırakmıyor, bırakmıyorlar. İşte efendim başarıya ulaşmanın beş altın kuralı, travmalarıyla yüzleşmemiş, çözüme ulaşmamış, efendim toplum kendisine yüklediği negatif kodlardan kurtulmamış bir insan. Hani bu beş kural, evet bu beş kural kim için geçerli? Bu dediğim süreci tamamlamış, kişisel gelişiminde bayağı bir yol kat etmiş bir insan için geçerli bu söylemler. Onun dışında hani yapılacak daha çok işi olan, daha yürüyecek çok yolu olan bir insan için başarının beş altın kuralı maalesef pek bir şey ifade etmeyecektir. Aslına bakarsanız bir şey ifade etmeyecektir dedim ama tam tersine bir kişinin erteleme sorunu varsa bu motivasyonlar <laughs> hiçbir zaman onu harekete geçiremeyecektir. Tekrar ediyorum, kişisel gelişim bir süreçtir. Psikolojimizi anlamamız için de belli bir süreci tamamlamamız gerekmekte. Evet, bu türlü videolar fayda vermekten ziyade zarar da veriyor. Nedir o? Kişi e, suçu, kabahati, beceriksizliği kendinde arıyor. Kendine olan özgüvenini yitiriyor. <laughs> Özgüven aşılamak e, niyetiyle yapılmış olabilir belki ama kişinin kendi özgüvenini daha da kaybetmesine, depresyona girmesine sebep verebiliyor maalesef. Evet, yanlışlardan bahsetmeye devam edelim. E, Türkiye'de ulusal medyada ve e, özellikle de sosyal medyada e, işini hakkıyla yapan çok az insan var. E, Bir kısmı iyi niyetli olabilir belki ama bir kısmı da e, bilinçli bir şekilde manipülasyon yapıyor. Neden bilinçli bir şekilde diyorum? Çünkü e, verdikleri bilgiler ve yorumlayış şekillerine baktığım zaman e, bu konuyu bilen birinin veya işte bu konuyla alakalı olan bilgilere sahip bir insanın edemeyeceği laflar, psikolojiden anlayan bir insanın etmemesi gereken lafları edildiğini görüyorum. E, Vatandaş, yani psikolojiyle çok fazla ilgilenmeyen veya konuya tam hakim olmayan bir insanın da burada hani manipülasyon yapıldığını anlaması mümkün değil. Çünkü başka mevzularda hakim olunca ancak manipülasyon yapıldığını fark ediyorsunuz. Bunları da teşhir edeceğim inşallah, zamanla duyacaksınız. Türkiye'de bir danışanımın söylediği gibi, Kerim Bey sanki dedi bir futbol maçı da nasıl ki futbolcu topu alıyor, götürüyor, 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 tam kalenin önüne geldiğinde kornere veya taca atıyor gibi bir durum oluyor. Bu kişisel gelişim videolarına bakıyoruz. Tam her şey böyle çok güzel gidiyor derken bir de bakıyorsunuz ki şifa bulmak yerine tamamen e, top taca çıkmış. Yani biz oyundan kopmuşuz. Psikolojimiz daha da berbat olmuş. E, yetersizlik duygusuyla daha da perişan olmuşuz. Bu yüzden de kişisel gelişim videolarından nefret ediyoruz demişti. Yani kişisel gelişim videoları yapan insanlar, psikologlar veya işte benim yaşam koçlarının videolarına baktığımda bir kısmı bilgiyi doğru vermesine rağmen yorumlarken e, manipülasyon yapıyor. Veya doğrular arasında yanlış cümleler karıştırılıyor. Bunu, yani yanlış cümlelerin doğruların arasında ne işi var? Tabii ki bu bir kasıt. E, ben bundan şüphem yok ama nedeni nasılını e, tabii onlar itiraf etmediği sürece bilemeyiz ama bir takım şüphelerim var. Onu da sizlerle paylaşacağım. Sıkıntıların birçoğu da e, buradan kaynaklanıyor. Çünkü sadece yalan yanlış şeyler anlatılsa bunu reddetmesi kolay olacak. Ama doğruların arasına yanlışlar serpiştirildiği zaman veya çıkarımlar manipülatif bir şekilde yapıldığı zaman e, bunu anlaması zor oluyor ve bu videoları izleyen sizlerin de motivasyonu e, düşüyor. Nefret ediyorsunuz, e, kendinizi yetersiz ve değersiz hissediyorsunuz, beceriksiz hissediyorsunuz belki de. E, bu gibi maalesef yan etkileri oluyor. Evet, neden peki bu manipülasyonlar oluyor derseniz şöyle bir takım iddialarım var. Türkiye'de ve dünya genelinde insanları belli davranış şekillerine sokmak için manipülatif operasyonlar yapılıyor. Bir de sıkıntıya ve bunalıma düşen insanlara, derman arayan insanlara da manipülatif çareler sunularak daha derin bunalımlar tetikleniyor. Bunu neden yapıyorlar derseniz şöyle söyleyebilirim. Tabii kimse itiraf etmediği sürece bu yüzde yüz doğrudur diyemeyiz ama e, gördüklerimiz ve olayların nereye vardığını e, değerlendirdiğimizde bir takım bulgulara eri, e, ulaşıyoruz. Bir takım çıkar odakları tabii ki bunları kullanıyor olabilir. Birincisi, dünya genelinde siyasete ver, e, yön vermek ve toplumları etki altına almak için e, çalışmalar yapıldığı çoğunuzun malumudur. Neden? Çünkü kendi derdine düşmüş insanların siyaset ve ekonomiyle, dünya gündemiyle ilgilenmeleri mümkün olmuyor. Onlar kendi derdine düşmüştür. İkincisi, kapitalist ekonomilerde mutsuz ve huzursuz insanlar mutluluğu tüketimde ararlar veya algı o şekildedir, reklamlar o şekildedir. Tükettikçe mutlu olmamız bize algı yoluyla verilmeye çalışan bir mesajdır. Mutsuz insanları kısa süreli hazlara yönel, yönelterekten daha fazla mal satmak, daha çok tabii ki para kazanma. Her dönemde olduğu gibi yine konu duygusal para ve güç. Üçüncü olarak ana akım medya zaten başlı başına bir problem. Toplumların dostu kesinlikle değiller. Yandaş olsun olmasın, hani yaygın tabiriyle yandaş medya, karşıt medya, muhalif medya diyoruz ya, yandaş olsun olmasın. Medya toplumların dostu kesinlikle değil. Neden? Ya fonlanıyorlar ya da kar elde etmek için, reklam gelirleri elde etmek için sonuçta ticari kaygılarla kurulmuş kuruluşlardır. Bu uğurda da reyting yapan her türlü program toplumun değer yargıları gözetilmeksizin servis ediliyor. Mesela kadın cinayetleri haberleri hepinizin malumudur. on dakika, on beş dakika her ayrıntısına kadar veriliyor. Hollanda'da mesela bu türlü haberleri ya duyamazsınız ya da sadece on saniye verilir, kapanır yani.
Mesela Hollanda'da yanlış hatırlamıyorsam üç günde iki kişiydi. Bunların bilgileri internette var. üç günde iki kişi kendini raylara ataraktan intihar ediyor. Ama bunu kesinlikle haberlerde duyamıyorsunuz. Hani merak eder interneti açarsanız bu bilgiye ulaşırsınız. Böyle bir sansür var. Tabii ki bu sansürde insanların psikolojisi bozulmasın, huzuru kaçmasın diye uygulanıyor. İşe de yarıyor tabii ki. Tabii, yani insanların intihar ettiğini duymak bana ne katabilir diye soracak olursanız bence hiçbir şey. Bu tür haberleri verirseniz ne olur? Anksiyete başta olmak üzere birçok psikolojik sıkıntıları beraberinde getiriyor. Biraz da psikologlardan neden şifa bulamadığımızı anlatalım. Ee, teknik olarak şöyle söyleyebilirim. Hollanda'dan örnek vereyim. Psikologlara gitmek için e, özel sağlık sigortamız var. Bunların koyduğu bir kota var. beş seansta da sağlıklı bir e, terapi uygulayamayacağı için olsa gerek. E, yani başlamadan bitiyor gibi bir şey oluyor. Ya kendiniz ödeyeceksiniz ki bunu insanların ödemesi maddi olaraktan çok zor. Böylece bir çözümsüzlüktür gidiyor. Bir başka faktör yine psikologlardan fayda bulamıyor olmamızın başka bir sebebi de Türkiye'de ve dünyada psikologların yeterince eğitilmemesi. Şimdi psikologların da <laughs> linçine uğramak istemem ama bunu Profesör Doktor Nevzat Tarhan'ın sözlerinde de görebilirsiniz. Bu bir de tabii e, psikologlar eğer bu mesleği e, para hırsıyla yapıyorlarsa, tabii herkesi de aynı şekilde bir kefeye koymak da istemiyorum ama e, yani yaşadığımızı da inkar mı edelim? Yani ben hem kendim deneyimledim hem de e, danışanlarımın bana şikayeti, yani bana gelen, bana danışan insanların onda dokuzu psikologlarla, psikiyatrlarla e, tecrübesi olan insanlar. İşini yapan insanları tabii ki ayrı tutuyoruz ama e, hep bir şikayetle geliyorlar. E, çok şükür biz de elimizden geleni yapıp olumlu neticeler alıyoruz. Psikologlarda fayda bulamayan insanlar nereye gidecek? Psikiyatrlara gidecek ve ilaç e, tedavisi uygulanacak. İlaç sektörünün yine burada duygusal bir bağı olduğunu e, tahmin etmek çok iddialı bir laf olmaz diye düşünüyorum. E, tabii ilaç gerektiren durumlar yok mudur? İlla ki ben ilaca karşı değilim. Yanlış anlaşılmasın ama e, anksiyetesi olan bir insanın problemlerini çözmek, sorunun kaynağını anlamak yerine al şu hapı yut bir ay sonra gel demek, yani böyle bir böyle olaylara karşılaştığımız zaman durumunun duygusal olduğunu düşünüyoruz tabii ki. Anksiyete sorunu olan insanlarla da çalıştım. Ben psikolog değilim ama dediğim gibi e, sorunun kaynağı travmatikse işte efendim e, ki bunları ileride konuşacağız. E, psikoloji bu kadar çok karmaşık bir konu değil esasen veyahut e, çok karmaşık olmayan konular e, zamanında müdahale edilmediği zaman anksiyete büyüyor ve ilaç tedavisi gerektiriyor. Belki bu bazılarınıza iddialı gelebilir ama e, ne demek istediğimi ilerleyen videolarda anlatacağım inşallah. Sevgili gönül dostları, kavramlarda da çok fazla yanlışlık yapıldığını görüyorum. E, Mesela sıkıntısı olan insanlara psikolojisi bozuk e, denebiliyor. Bir de danışan değil hasta deniyor. Psikolojik sorunları olan insanlar, tabii şizofren, mani, depresif gibi durumlar haricinde diyorum. Yani basbayağı bildiğiniz sıradan insan ki her insanın sıkıntısı vardır. Ee, ve toplumun yüzde doksan dokuzunun da e, en az birkaç travmatik yaşantısı var. Toplumda e, travmatik yaşantısı olmayan insan yok. E, önemlisi travmatik yaşantımızın hayatım, hayat kalitemizi etkilememesi yönünde kendimizi nasıl geliştirebiliriz? Tabii bunun için de yardıma ihtiyacımız var. Yardım arayışı içerisinde olan insanlara hasta demek çok etik değil. Bu nedenle de insanların yardım aramaktan çekindiğini de görüyoruz. Evet, travma kelimesi de bir yara oldu. Ee, insanlara şöyle bir travmam var dendiğinde de e, tepki gösterebiliyorlar. O yüzden ben travma kelimesi yerine sıkıntı kelimesi kullanmaya çalışacağım. Evet, videonun devamını daha sonra çekelim inşallah. Çünkü bayağı karardı, görüntü kalitesi düşmeye başladı. Videonun devamında başka bir arka plan e, görebilirsiniz. Şaşırmayın. Sevgili gönül dostları, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.